İsrail ile Hamas arasında ateşkes anlaşması imzalandı. Şimdi neler oldu, neler olacak birlikte bakalım. Benim ilk aklıma gelen soru, İsrail bugüne kadar yapılan ateşkeslerin neredeyse hiçbirine uymadı açıkçası. Tek taraflı sürekli bozarak devam ettiğini gördüm ben. Ama şimdi en başa dönecek olursak on dokuz Ocak'ta bu ateşkes anlaşması yürürlüğe girecek. Katar'ın arabuluculuğu sayesinde Doha'da Amerika ve Mısır'ın da dahil olmasıyla İsrail ile Hamas arasında bir ateşkes imzalandı. on dokuz Ocak'tan sonra yürürlüğe girecek bu ateşkes ile aslında Filistin için bir dönüm noktası olacak. Çünkü Filistin'de bugüne kadar en az kırk altı bin kişi hayatını kaybetti. yüz on bin kişinin de yaralanmasına sebep oldu bu savaş. Tüm bunlar devam ederken Trump da kendi sosyal medyası Truth Social'da Beyaz Saray'da olmadan bile çok şey başardık diye mesaj atmış. Anlaşma aslında İsrail Kara Kuvvetleri'nin kilit bölgelerden çekilmeye başlayacağı kırk iki günlük ilk aşamayla başlıyor. Yine anlaşmaya göre yerlerinden edilen Filistinliler ateşkesin yedinci gününden itibaren evlerine dönülmelerine izin verilecek. Yaya olarak geri dönenler için bir arama yapılamayacak ama araçlarla geri dönen kişilere Mısır ve Katar şirketleri tarafından yönetilen ve İsrail'in dahil olduğu çok sayıda tarafın gözetiminde olan X-ray teknolojisiyle bu araçlar kontrol edilecekmiş. Silah vesaire sokulmaması için bölgeye. Ateşkes anlaşmasının ilk aşamasında Hamas otuz üç rehineyi serbest bırakacak. Ardından İsrail Gazze'deki yerleşim yerlerinden güçlerini çekmeye başlayacakmış. Ayrıca İsrail tarafı da bine yakın Filistinli tutukluyu serbest bırakacaklarını söylemiş. Tüm bunlar olurken şu anda bu ateşkes yapılsa ve İsrail buna uzun dönemde uysa bile Kasım ayında Uluslararası Ceza Mahkemesi Netanyahu eski Savunma Bakanı için Gazze'deki savaş suçları ve insanlığa karşı suçlar nedeniyle tutuklama emri çıkartmıştı. Yani her şey durulduğunu farz edersek bu adamlara bu uygulanacak mı? Soykırım suçundan İsrail yargılanacak mı? Bu gibi sorular benim aklımda en azından yer etmeye devam edecek. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.